Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah BERTİZ, coğrafya öğretmeniniz. Bugün sizlerle dünyanın şekli konusunu işleyeceğiz. Dünyanın şekline baktığımız zaman genel olarak küresel bir görüntüyü andırmakta. Ancak dünyanın kendine has bir şekli var. Ekvatordan şişkince, kutuplardan basık bir şekli. Bu şekle biz geoid adını veriyoruz. Dikkat edin, noktalarla birleştirilen yer tam yuvarlak. Dünyayı bu yuvarlağın içerisine oturttuğumuz zaman biz ekvatordan bu yuvarlağın dışarısına çıkıyor. Kutuplardan ise bu yuvarlağın içerisinde kalıyor. O zaman diyoruz ki biz dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkince kendine has bir şekli vardır. Bu şekline ise geoid adı verilir. Peki ya dünya bu geoid şeklini nasıl almıştır? Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu dönüşünü de batıdan doğuya doğru yapıyor. İşte bu dönüşü sırasında oluşan merkez kaç kuvvetiyle savrulması sonucunda geoid şeklini almıştır dünya diyoruz. Dünyanın boyutlarına baktığımız zaman genel olarak e, genel olarak dünya küreyi andırıyor. Ancak tam bir küre şeklinde değil. Bunu nasıl anlıyoruz? Çeşitli ölçümler yapılmış. Bu çeşitli ölçümler sayesinde anlıyoruz bunu. Ekvatorun uzunluğuna baktığımız zaman kırk bin yetmiş altı kilometre. Kutupların uzunluğuna baktığımız zaman, tam bir meridyen dairesinin uzunluğuna baktığımız zaman kırk bin dokuz kilometre. Diyoruz ki ekvator kutuplardan daha uzun. O zaman diyoruz e, dünya ekvatordan şişkince kutuplardan basık bir haldedir. Aynı şekilde ekvatordan yerin merkezine gidildiği zaman yarıçap olan uzunluk kutuplardan yerin merkezine gidildiğinden daha fazla olduğundan ekvatordan şişkince kutuplardan basık bir hal almıştır diyoruz. Geoid şeklinin sonuçlarına baktığımız zaman geoid şeklinin sonuçlarından birincisi ekvatorun uzunluğunun kırk bin yetmiş altı demiştik. Tam bir meridyen dairesinin iki meridyenin birleştirilmesiyle oluşur bu tam bir meridyen dairesi. Ekvatorun uzunluğunun tam bir meridyen dairesinin uzunluğundan daha fazla olması dünyanın geoid şeklinin bir sonucu. Bir diğeri ise ekvatorun yarıçapı kutupların yarıçapından daha uzundur. Dikkat edin, altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre ekvator yarıçapı, kutuplar yarıçapı ise altı bin üç yüz elli yedi kilometre. Rakamlar çok önemli değil. Bu rakamlara takılmayın. Sadece ekvator yarıçapının kutuplar yarıçapından ya da ekvatorun uzunluğunun tam bir meridyen dairesinin uzunluğundan fazla olduğunu bilirseniz yeterli, rakamlara takılmayın. Bir de ekvatordaki yer çekimi kutuplara göre daha az. Bunu nasıl anlıyoruz? Yerin merkezinin kendine bir çekim etkisi var. Yerin merkezinde bulunan çekirdeğin kendine bir çekim etkisi var. Bu çekim etkisini mıknatıs gibi düşünebilirsiniz burayı. Mıknatıs kendisine yakın olan şeyleri daha çok çekerken uzak olan şeyleri daha az çeker. E, yarıçaptan anladığımız üzere Ekvator yarıçapı daha uzak yerin merkezine, yani mıknatısa daha uzak. O zaman burada yer çekimi daha az olacak. Kutuplar yarıçapı daha az olduğu için burası daha yakın. O zaman mıknatısa daha yakın olması yer çekiminin daha fazla olduğunu gösteriyor. O zaman dünyanın geoid şeklinin sonuçları olarak bizim üç maddemiz varmış. Bu üç maddeden birincisi uzunluk, ikincisi yarıçap, üçüncüsü ise yer çekimi. Yarıçap, yerçekimi ve uzunluğu unutmuyoruz arkadaşlar. Dünyanın genel olarak küresel bir şekli var dedik. Genel olarak küresel bir görüntüyü andırıyor dedik. Bunun sonuçları olacaktır. Bunun sonuçlarına baktığımız zaman genel olarak bu durum ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen sonuçlardır aslında. Ne demek istiyorum? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ya da kutuplardan ekvatora doğru gelindikçe bir şeyler değişiyorsa bu dünyanın küresel şeklinin sonucudur arkadaşlar. Zaten bütün cümlelerimde de dikkat ederseniz eğer, bundan sonraki bütün cümlelerimde de dikkat ederseniz ekvatordan kutuplara gidildikçe değişen şeylerden bahsedeceğim. Mesela ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Ekvatora daima dik ya da dike yakın açılarla gelirken güneş ışınları, bu geliş açısı kutuplara gidildikçe azalır. Bu dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur deriz. Buna bağlı olarak bazı durumlar ortaya çıkacak. Neler bunlar? Mesela dik geldiği yerde sıcaklık fazlayken eğik geldiği yerde sıcaklık az olacaktır. Yani ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık genel olarak azalır diyebiliriz. Aynı şekilde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe tarım, yerleşme ve orman üst sınırı ile kalıcı kar alt sınırı deniz seviyesine yaklaşır. Şöyle düşünebilirsiniz, yerleşme üst sınırından açıklayalım bunu. İnsanlar sıcak olan yerde yüksek yerlere yerleşirler. Mesela ekvator sıcaktır daima, güneş ışınları dik geldiği için. Sıcaksa eğer insanlar buralarda dağların yüksek kesimlerine yerleşirler. E, dağların yüksek kesimlerine sıcak olduğu için yerleşiyorlar. Ekvatordan uzaklaştıkça da sıcaklık azalıyor. O zaman dağların alçak kesimlerine doğru, yani yerleşmenin sınırı artık deniz seviyesine doğru yaklaşacaktır, azalacaktır diyebiliriz. Yine aynı şekilde güneş ışınlarının geliş açısı daralır demiştik. Güneş ışınlarının geliş açısı daralırsa eğer denizlerdeki buharlaşma azalır kutuplara gidildikçe. O zaman denizlerdeki buharlaşma azalıyorsa denizlerin tuzluluk oranı ekvatordan kutuplara gidildikçe azalacaktır. Unutmuyoruz. Yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe iklim ve bitki örtüsü kuşakları oluşur. Ekvatora dik ya da dike yakın açılarla geliyor dedik. Kutuplara daha eğik açılarla geldiği için ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki örtüsü değişecektir diyebiliriz.
Aynı şekilde kutuplara doğru gidildikçe cisimlerin gölge boyu uzar. Eğer güneş ışını ekvatora dik açılarla geliyorsa burada gölge boyu kısa olacaktır. Ekvatordan uzaklaştıkça güneş ışınlarının geliş açısı eğikleşecek. Güneş ışınlarının geliş açısı eğikleşirse de gölge boyu uzayacaktır diyebiliriz. Yine güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol kutuplara doğru gidildikçe ya da atmosferde tutulma oranı, atmosferde kalma süresi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yine uzayacaktır diyebiliriz. Dikkat edin, ekvatorda aldığı yol kısa iken kutuplarda aldığı yol daha uzundur. Atmosferde kalma süresi daha uzundur diyebiliriz. Bir de çizgisel hızımız var. Kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Ne demek istiyorum? Dünyanın en geniş yeri ekvatordur dedik. Ekvatorda çizgisel hız bin altı yüz yetmiş kilometredir saatte. Bu hız ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır ve kutup noktalarında sıfıra düşer. Yani biz diyoruz ki çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır deriz. Aynı şekilde kutuplara doğru gidildikçe alacakaranlık süresi, yani güneş doğmadan önceki alacakaranlıkla güneş battıktan sonraki alacakaranlık süresi ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe uzar diyoruz. Çünkü çizgisel hız ekvatordan kutuplara gidildikçe azalıyor. Ne demek istiyorum burada? Güneşin önünden geçiş hızı aslında azalıyor kutuplara gidildikçe. Güneşin önünden geçiş hızı azaldığı için de alacakaranlık süresi uzuyor diyebiliriz. Yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin boyları kısalır. Bunu biliyoruz zaten, en geniş paralel dairesi ekvatordur. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin dereceleri büyür ancak boyları kısalır. Bu yine dünyanın küresel şeklinin bir sonucudur. Yine meridyenler arası mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kısalır. Arkadaşlar, burada bilmenizi istediğim bir şey var. Dikkat edin, bu maddeye kadar küresel şeklin sonuçlarına biz dedik ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık değişir, işte gölge boyu uzar, şu olur bu olur. Sürekli ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe dedik. Sadece iki maddemiz var. Bunu söylemeyeceğimiz. Bunun birincisi ise dünyanın bir tarafı karanlık, diğer tarafı aydınlık olur. Yani dünya küresel şeklinden dolayı güneş bir tarafını aydınlatırken diğer tarafını aydınlatamaz. Aydınlat, aydınlık tarafa biz gündüz, karanlık tarafı ise gece adını veriyoruz. Yani gece gündüz oluşur diyoruz. Diğeri ise termik basınç kuşakları oluşur. Dedik ki güneş ışınları ekvatora Ekvatora dik ya da dike yakın açılarla gelir. Bunun için ekvator sıcaktır. Kutuplara ise eğik açılarla gelir. Bunun için de kutuplar soğuktur dedik. E, sıcaklıktan dolayı e, termik basınç kuşakları oluşuyor ekvator ve kutuplarda. Ekvatorda termik alçak basınç, kutuplarda ise termik yüksek basınç oluşuyor. Bunu şimdilik bu şekilde bilin. İklim konusuna geldiğimiz zaman, basınç konusuna geldiğimiz zaman bunu daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.